Evet Burcu Hanım, sormamız gereken iki tane daha soru vardı. Onları da şimdi size.
Öyle mi? Eyvah.
Hazırsanız başlıyorum o zaman. Bunlardan bir tanesi nikah şahidiniz Mustafa Bey ile çıkan dedikodular var, aşk dedikoduları. Bununla ilgili birinci ağızdan sizden öğrenmek istiyoruz.
Ya evet, onu gördüm. Biz Mustafa'yla da ertesi gün konuştuk. Çok güldük ona hatta. Mustafa eski komşum diyeyim. Şimdi taşındığım için değil artık ama çok yakın arkadaşım yani. Öyle bir şey tabii ki söz konusu bile olamaz. Şu anda dediğim gibi hayatımda sadece işime odaklıyım. Çok güzel bir proje geliyor. Tamamen ona kapandım. Kamptayım yani. <laughs>
Bir tanesi de bir diğer sorumuz da şu olacak aslında. Sinan Akçıl'la Aleyna Tilki'nin takipleşmesi sonrası, hani çıkan haberler sonrasında sizin kendisini takipten çıktığınıza yönelik bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani ben takipten yani kimse <laughs> yani takipten çıkmadım tabii ki.
Aleyna Kalaycıoğlu, çok özür dilerim.
Çocukça, çok çocukça şeyler bunlar. Niye takipten çıkayım? Bir de zaten ben onların sadece iş ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü annesiyle de beraber bizim eve gelmişlerdi zamanında Sinan'dan şarkı almak için. Sinan abi falan diyordu yani. Hevesli bir kız. Bence güzel bir işbirliği yapacaklar. İnşallah güzel işler yaparlar. O kadar.
Hayırlısı olsun diyelim onların adına o zaman. Çok teşekkür ederiz size.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir daha alacağım, bozmayalım. Teşekkür ederim. Çok kısa hemen röportaj yapacağız. Bir saniyenizi rica edeceğim. Evet. Evet. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizdeyiz. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi, çok güzel gidiyor.
Hı hı.
Çok heyecanlı bir oluşumun içindeyim.
Hı hı.
O yüzden hayatımın en güzel dönemlerinden biri diyebilirim.
Bu yolculuktan bize de bahsedebilir misiniz?
Yani aslında şu an pek bahsetmeyeyim ama zaten çok yakında duyarsınız ama beni çok heyecanlandıran ve uzun zamandır beklediğim bir şey diyebilirim.
Bu bir proje mi yoksa ha, anladım.
Evet.
Nasıl bir projede göreceğiz sizi peki?
Güzel.
Çok kısa.
Güzel, çok güzel.
Nasıl bir karakter?
<laughs>
Hani oyuncu olarak tabii ki de göreceğiz sizi.
Yani şimdi tam olarak söylemeyeyim ama zaten yakında hepiniz duyacaksınız.
Onun dışında neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Güzel, işte projeye hazırlanıyorum, karaktere hazırlanıyorum.
Hı hı.
Onun dışında iyiyim, her şey yolunda.
Bu hazırlık aşaması sizin için nasıl gidiyor peki?
Çok keyifli, çok özlediğim ve zaten bir yandan tiyatroda devam ediyor biliyorsunuz.
Var. Aha.
O da çok şükür kapalı işe gidiyoruz sürekli. Seyircimizden çok güzel geri dönüşler alıyoruz.
Hı hı.
O yüzden çok keyifli bir dönemdeyim.
Hayırlısı olsun diyelim. Onun dışında peki neler yapıyorsunuz? Var mı hayatınızda yeni bir gelişme? En son bir açıklamanız vardı çünkü onlar benim çocuğum diye. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz bugün çıkan haberlerde?
Mirayla Mini ilgili mi?
Evet.
Köpek yasası ile ilgili diyorsun.
Evet. Evet.
<laughs> Yani bence bu köpek yasası kesinlikle çıkartılmalı. Yani hayvanseverler için, gerçek hayvanseverler için.
Aha. Hı hı.
Zaten onlarla ilgili olumlu çıkacak bütün yasanın her zaman arkasında olacağım. Gerek sokak hayvanlarımız, gerek evcil hayvanlarımız. O yüzden bu böyle bir yasa çıkarsa sonuna kadar destekçisi olurum.
Bu yasadan birazcık bilgi verebilir misiniz? Hani izleyicilerimize ne gibi avantajlar sağlıyor aslında sokak hayvanları için çok kısa bilgi verebilirsiniz.
Yani bu son zamanlarda konuşulan yasa tamamen sanırım evcil hayvanlarla ilgili bir şey gündemde oldu. İşte ayrılan çiftlerin Köpekler ya da işte kedi kimde kalması gerektiğiyle ilgili. Çünkü onlar da can, onlar da sana bağlanıyorlar.
Hı hı.
Onlar da alışıyorlar ve özlüyorlar. Hani dile getiremiyorlar ama ya bazen hüzünlü bakıyor falan, anlıyorsun orada aslında bir eksiklik hissettiğini.
Evet.
O yüzden karşılıklı anlaşmalı olan tüm ilişkilerde bence böyle bir yasa çıkmalı.
Siz bunu velayet davasına mı çevireceksiniz peki, nasıl olacak?
Hayır da bunu çeviren ben değilim zaten.
<laughs> Hayır.
<laughs> O kadar.
Karşı taraf. Yani çevirmesi mi olacak yani, nasıl olacak?
Yani olmaz diye tahmin ediyorum.
Hı. Ya istiyorlar mı peki hayvanları, şu anda sizde kalıyor diye biliyoruz çünkü.
Belki evet, ikisi de bende.
İstiyorlar ama değil mi yani?
Yani istenildiği zaman tabii ki veririm. Çünkü bu Mira ve Mini benim için çok değerli. Bunu bütün yakın çevrem biliyor. O yüzden onların mutluluğu için yapamayacağım şey yok. Bu da çok net biliniyor yani.
Görebiliyor mu peki? Hani gelip haftada bir gün ya da iki gün <laughs> göstermiyor musun?
Yok, şu an öyle bir şey yok. <laughs> Göstermiyor gibi bir durum tabii ki yok. <laughs> Yani istediği zaman tabii ki görebilir yani. O kadar medeniyetsiz değiliz yani. <laughs> Yani evet, isterse tabii ki görebilir.
İstek gelmedi o zaman bugüne kadar. Masrafları kim karşılıyor diye soru geldi.
Ben anayım, ben ana. <laughs> Çocuklarımı her türlü.
Evet. Bununla ilgili bir tazminat davasına döner mi peki?
Ay yok artık, delirmeyin ya. <laughs> Daha ciddi, daha güzel sorular varsa alayım lütfen.
Yok hayır, hani birazcık tabii ki de şey demedik ama hayvanlarla ilgili şöyle bir durum da var, haberlerde görüyoruz tabii ki de hani başıboş sokak hayvanlarının çocuklara saldırdığı durumlar da oluyor.
Evet, biz gerekli yardımları yapıyoruz. Yani çocuklara saldırdığı durumları, yani bazen maalesef böyle durumlar olabiliyor. Ama onların da kendilerini içgüdüsel korunmadan dolayı yaptıklarını asla hani insanlar gibi değiller. Bilerek ve isteyerek kimseye zarar vermiyorlar yani. O yüzden çok hassas bir konu olduğu için benim için o yüzden onu pek bir şey diyemeyeceğim.
Hı hı. Peki o zaman. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam, başka soru?
Teşekkürler. Var mı?
Seviyoruz sizi. Sağ olun.
Ben seviyorum sizi.
Görüşürüz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kendinize.
Görüşürüz. Nasıl bir sorudur bu yani?